Bitcoin ve blockchain teknolojisinin en önemli özelliklerinden biri dağıtılmış veriyi oluşturma ve doğrulamasıdır. Düğümlerin, nodaların merkezi ağı, protokol kurallarının takip edilmesini ve tüm katılımcıların blockchain'in mevcut durumunu kabul etmesini sağlar. İş ispatı uzlaşma algoritması, madencilerin sadece yeni bir işlem bloğunu doğrulayabilmelerini, eğer ağın nodaları toplu olarak bu bloğun geçerliliğini kabul ederse sağlar. Bir madenci, performansı sahip oldukları hesaplama gücü miktarına dayanır ve bu genellikle kazma oranı veya kazma gücü olarak adlandırılır. Madencilik gücü dünya çapında farklı nodalara dağıtılır. Bu da nodaların tek bir varlığın, grubun elinde olmadığı anlamına gelir. En azından böyle olmamalı gerekir. Ancak kazma oranı yeterli oranda dağınık değilse ne olur? Tek bir varlık, grup, kazma gücünün yüzde ellisinden fazlasını elde ettiğinde ne olur? Bunun olası bir sonucu bizim yüzde elli bir saldırısı olarak da bildiğimiz çoğunluk saldırısıdır. yüzde elli bir saldırısı tek bir varlık veya grubun kazma oranı çoğunluğunu ele geçirdiğinde blockchain ağı üzerinde ortaya çıkabilecek potansiyel bir saldırıdır. Bu saldırı potansiyel olarak bir ağ bozulmasına neden olur. Böyle bir senaryoda saldırgan işlemlerin sırasını kasıtlı olarak engellemek veya değiştirmek için yeterli madencilik gücüne sahip olacaktır. Sistemi kontrol ederken yaptıkları işlemleri de tersine çevirebilirler. Bu da çifte harcama problemine yol açar. Başarılı çoğunluk saldırısı, saldırganın istediği bazı veya tüm işlemlerin onaylanmasını önleme gücüne veya madencilerin madenciliğini engellemesine de izin verebilir. Bu husus madencilik tekeli olarak da bilinen duruma yol açar. Öte yandan bir çoğunluk saldırısı, saldırganın sistemdeki diğer kullanıcıların yaptıkları işlemleri tersine çevirmesini ve diğer işlemlerin ağda oluşturulmasını ve bu işlemlerin yayınlanmasını engellenmesine izin vermez. Blokları değiştirmek için havadan para, coin yaratmak veya en başta saldırgana ait olmayan paraları çalmak da mümkün değildir. yüzde elli bir bir saldırının gerçekleştirilmesi ne kadar olasıdır? Bir blockchain dağıtılmış bir node ağı tarafından korunduğundan tüm katılımcılar konsolide ulaşma sürecinde işbirliği yaparlar. Ağ ne kadar büyük olursa saldırı ve veri bozulmasına karşı koruma o kadar güçlü olur. Bu nedenle Bitcoin en güvenli blockchain olarak kabul edilir.
Birkaç erken madenci Bitcoin'in büyümesine ve güvenliğine katkıda bulunmak için Bitcoin ağına katıldı. Bitcoin'in para birimi olarak yükselmesiyle birlikte yeni madenciler de sisteme blok ödülleri için dahil oldu ve rekabete girdi. Böyle rekabetçi bir senaryo, Bitcoin'in güvenli olmasının nedenlerinden biridir. Madenciler dürüst davranmak ve blok ödülünü almak için teşviklerin olmadığı durumda büyük miktarda kaynak yatırımı yapmazlar. O nedenle Bitcoin'e yüzde elli bir saldırısı Bitcoin ağının büyüklüğü nedeniyle olası değildir. Bir blockchain yeterince büyüdüğünde tek bir kişisel grubun diğer katılımcıları alt etmek için yeterli işlem gücünü elde etme olasılığı çok düşük seviyelere düşer. Ayrıca zincir büyüdükçe daha önce doğrulanmış blokları değiştirmek daha da zorlaşır. Bloklar bağlantılı olduğundan ve belirli bir bloğu değiştirmek sonraki tüm doğrulanmış bloklar atılırsa mümkündür. Aynı nedenle bir bloğun çok fazla teyidinin olması işlemleri değiştirme ve geri alma maliyetlerini çok fazla yükseltir. Başarılı yüzde elli bir saldırısı sadece kısa bir süre için son birkaç blok işlemlerini değiştirebilir. Kötü niyetli bir grup tarafından yüzde elli bir saldırısı başarılı bir şekilde ve kar amaçlı olmayarak gerçekleştirilmiş olsa bile bu saldırıya karşı Bitcoin protokolü hızlı bir şekilde yanıt olarak kendini adapte edecektir. En büyük blockchain ağı olan Bitcoin saldırılara karşı çok dayanıklıdır ve en güvenli ve güvenilir kripto para birimi olarak kabul edilir. Kripto para birimleri ve arkasındaki teknolojiler hakkında daha fazla bilgi edinmek için PAXON Akademi'deki diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın.